Halledemedin mi?
Halledeceğim. Halledeceğim halletmesine de amca. Biri var. İçeride biri var. O konuşuyor. Önce onu bir bulayım. Ondan sonra hepsini halledeceğim ben o şerefsizlerin. Ah amcam ah. Sen olmasan çoktan yerin dokuz kat altına gömmüştü bunlar beni. Canını ortaya koydun be. Ben senin hakkını nasıl öderim bilmiyorum. Sen olmasan çocuğum babasız büyüyecekti benim. Benim oğlum kendini bilecek yaşa gelsin. Ben o zamana kadar yaşayayım. Sonra gerisinin bir önemi yok zaten.
Hiç masal anlattın mı oğluna?
Çok. Gerçi anladı mı bilmiyorum. Daha çok küçük şerefsiz.
Anlamıştır, merak etme. Sana hiç masal anlattılar mı çocukken?
Annem çok anlatırdı. Bir kere de babam anlattıydı ama onda ben bayağı büyüktüm.
Benim hiç masal anlatabileceğim bir evladım olmadı. Anlatsam dinler misin?
Sen anlatırsın da dinlemem mi? Babamın yarısı.
Bir zamanlar bir ülkede bir aile yaşarmış. Babanın avuç içi kadar bir toprağı varmış, taşla dolu. İki kız, iki oğul. Babalarına gece gündüz yardım etmişler. Taşı topraktan ayırmışlar. O avuç içi kadar toprak öyle güzel ürün vermiş ki ondan sonra. Görenler hep şaşırmış, istemezler, hep kıskanmışlar bu bereketi.
Bir gün üstüne yürümüşler adamı. Vurup öldürmüşler. Çocuklar analarını da alıp kaçmışlar oradan. En büyükleri yemin etmiş geri dönmeye. Benden alınanları herkes unutsa ben unutmam demiş. Zaman geçmiş, en büyük oğlan büyümüş. Eli silah tutar olmuş, güçlenmiş, geri dönmüş baba ocağına yıllar yıllar sonra. Babasının canını alanlar çoktan yaşlanmışlar. Biri felçli, ötekinin gözü kör olmuş. Sekseni çoktan aşmış yaşları. Dedelere sıkar mısın? Ben sıkarım. Benden alanları ben hiç unutmam. Mezarlarında bile olsa kapatırım hesabımı. Sen de öyle yap evlat. Hesabını mahşere bırakma.
Hadi be canım. Hadi be aslanım. Hadi be güzelim. Ha? Bak ne güzel söylüyordun. Gel. Yerine oturtturayım seni. Bak burada söylüyordun ne güzel. Haydi. Lan oğlum haydi be geri zekalı haydi.
Vartolu ne yapıyorsun?
Türkçe şarkı çalıyordu demin. Türk radyosu duydum ya.
Kandahar'da mı?
He, Kandahar'da. Duydum diyorum ya. Allah Allah.
Tamam. Ben Türkiye'ye gidiyorum. Benden bir isteğin var mı onu sormaya geldim.
Var. Gitme. Bir gün daha kal. Şu işimi halledeyim, öyle gidersin.
Bıkmadım mı artık? Adamlar kafana mortar yağdırdı ya.
Bıkmadım. Hem bu sefer çok iyi bir planım var. Aynı yere konuşlanacağım.
Rıza. İşte Rıza'yı anlatacağım. Anlatmayayım mı? Benden malzeme istemeyecek misin? Rıza sağlayacak.
Aramızda ya aramızda.
İyi peki. De bu nasıl şaşırtmaca olacak ben onu anlamadım.
Bak şöyle düşün. Senin bir düşmanın var. Bir yere konuşlanmış. Gitmişsin o yerde onun kafasına hava mermilerini yağdırmışsın. O düşmanın gidip bir daha aynı yere konuşlanır mı?
Salak değilse hayır.
He salak, salak. Ya şaşırtmacası zaten burada işin.
Tamam. Nasıl istiyorsan öyle yap da. Bunun benimle ne alakası var? Sen bana demedin mi sizi karıştırmayacağım. Kabileler arası savaşa sebep olmayacak. Kendim halledeceğim diye.
Ya karıştırmayacağım zaten. Kendim halledeceğim. Sen bir gün daha kal rica ediyorum ya.
Tamam ama o kadar. Başka durmam.
Başka da bir şey istemem. Ha bir de bana kanas lazım.
Ya senin kanasın vardı zaten. Ne oldu ona?
Mortarlar mort etti canım, oldu. Allah Allah. Sen de çek ulan.
Vay vay vay! Manzaraya bak arkadaş ya. Emekli maaşıyla mı yaptın sen burayı dayı?
Burası bana ait değil. Müvekkilimin.
Ya şu konuya bir açıklık getirelim mi artık? Sen avukat değilsen bu adam senin nasıl müvekkilin oluyor?
Anlatayım. Ben onun vekiliyim. Yani gerektiği zaman, gerektiği yerde, onun yerine konuşan, onun yerine sıkan, onun yerine koşanım ben. Hatta bazen gerektiğinde onun yerine güllerini de ben budarım. O benim veli nimetim. O olmasaydı ben yoktum.
Veli nimete kadar çok iyi gidiyordun. Orada beni kaybettin. Neyse. Nedir son durum? Hazır mı hazırlıklar?
Delireceğim, yemin ediyorum delireceğim ya. Ya bu nasıl iş Metin ya? Ha? Bu nasıl iş ya? Bizim mahallemize adamlar elini kolunu sallayarak nasıl giriyor ya? Yani bu nasıl bir uyumak ya?
Abi uyumuşlar mı bilmiyorum ya. Çünkü bulduk çatıcıları. Knockout.
Bu kadar mı peki yani? Başka zayiat var mı?
Başka... Celosu'nun kolu var işte. Meke'nin kulaklar pert. Ferhat var bir de.
Ha ondan haberim var ya. Dükkanda bir kaza olmuş değil mi?
Abi kaza değil galiba o ya. Çocuk diyor ki ben malzemelerimi kontrol ederim diyor yani.
Yemin ediyorum cinnet geçireceğim. Vallahi cinnet geçireceğim ya. Onun durumu nasıl?
Yani yatıyor abi burada, o da burada.
Yani siz üzerinize düşeni yaptığınız anda biz de harekete geçeceğiz.
Anlamadım. Anlamıyorum kardeşim. Beni ne bekliyorsunuz? Siz yine geçin hareketinize.
Bak, yeniden anlatayım.
Anlat. Ama ne anlatacaksan içeride anlat. Onu burada.
İçeri giremeyiz.
Neden?
Çünkü Halil İbrahim Bey evde yokken evine girmeyiz.
Nerede kendisi?
Afganistan.
Yok artık. Manyak mı bu? Ne işi var Afganistan'da?
Hayırdır canım? Ne arıyorsun yerde? Mantar mı? Biraz zor olacak ama. Hadi bakalım.
Tamam, ben her şeyi ayarladım.
Peki Çağatay'ın haberi var mı bundan?
Evet, aklım biraz havadadır. Ama salak değilim. Çağatay bilmiyor. Bilmeyecek.
Güzel.
Bu yamaç da benim aramda. Abim öldürttü bana. Ona borcum var.
Eğer Halil İbrahim Bey'in sözünü dinlersen ne istiyorsan rahat rahat yaparsın.
Bakalım. Göreceğiz.
Sürpriz canlarım, ben geldim.
Oo Vartolu hoş geldin. Nasıl halledebildin mi işlerini?
Hallettim, hallettim. Yalnız ufak bir işim kaldı.
Aa! Ne yapıyorsun manyak?
Hı. E yarım kalan işimi hallediyorum. Ne oldu canım? Çok mu canın acıdı? Ha bak bu da böyle böyle yapıyor. Lan sen hani Türkçe bilmiyordun? Ha? Biz Türkçe konuşurken güya burada mal mal bize bakıyordun. Şimdi bakman gerekmez mi? Sazan gibi atladın ha?
Na,
Namıt damın, namıt damın. Bal gibi de biliyorsun Türkçe. Bilerek bunun yanında konuştum o gün. Haşa senden bir şey çıkmayacağını biliyorum da. Bundan uzun süredir şüpheleniyordum ben. Şş, bana bak lan. Bana bir Türkçe türkü söyle bakayım sen. Urfa'nın etrafını söyle hadi. İyi sen bilirsin. Benden günah gitti.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar eman eman.
Dumanlı dağlar aman aman, Urfa'nın etrafı
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar eman eman.
dumanlı dağlar aman aman. Aferin lan, aferin lan. Bak bildiğini biliyordum da bu kadar iyi bildiğini bilmiyordum vallahi. O yüzden bir gece daha kalmanı istedim senin. Adamını tanı bil diye. Senin adamın. Cezasını sen kes.
Raşit, Semir, Begenirera. Sağ ol Vartolu. Sayende bir hainden kurtulduk.
Önemli değil İskender. Önemli değil.
Vartolu.
Ha.
Selim Koçovalı senin neyin oluyordu?
Kardeşim.
Nice bu hasreti dildar ile giryan olayım.
Utacı kafes. Utacı kafes.
Nice bu hasreti dildar ile giryan olayım.
Utacı.
Yanayım ateş aşkın ile büryan olayım.
Görmedim gül yüzünü ahu figan etmedeyim. Görmedim gül yüzünü ahu figan etmedeyim. Akıtıp gözyaşımı derdine nalan olayım. Kapladı bunları firket hüsnü gam oğlu damı. Korkarım hacre kadar böylece suzan olayım. Sevdiğim rahmet yeter, incitme artık kalbimi. Gel dilersen Yusuf-i Aza, ben de zindan olayım. Lütfiyim bülbül gibi gülşende feryat eylerim. Vuslatı yar ile ancak şad handan olayım. Ah aman aman.
Birim Baray. Bacı, birim Baray. Bana haftalarca işkence ettin. Sonra gelip amcam beni kurtardı. Beni hatırladın. Beni hatırladın mı? Güzel. Şimdi söyle bakalım. Ben niye geldim?
İntikam.
Benim kardeşimi koruyamamışlar. Selim gitmiş. Çok canım sıkılıyor benim.
Bir şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kıstırıyorlar seni sokakta. Ördün her köşe başında, ismin her yıkık duvarda. Anlatıp kaldırımlarda kandırıyorlar seni masalla. Kalbin hep aynı çukurda.
O kalbi gerekirse parçalar elim. Asla kaçmadan geri. Onlar bulmadan beni. Koş gel bir köşe başında kesilmiş nefesim, kısılmış sesim. Sanki çok yakılmış deniz. Gözümde sanrılar, gerçeğin tılsımı yetik. Mahallem fişlenmiş, basılmış evim. Sakınmış beni, belki bir ağaç, belki bir kedi. Vefa servetim dedim, sevda ailedir denir. Cebimde çakım var, kalbimde hasretin kiri. Bilirsin ansızın kapanan kapılar açılmaz geri. Bir dünya gözümde arkada silik. Ah, dört yanım ihanet, dört yanım yalan. Bak, geçmemiş bu kış, gelmemiş bahar. Şu koca binaları üstüme yıkan, gülümser önümde yüzlerce zaaf. Umut her şeyden muaf. Dönmedim geri, çıkmıyor üstümden geçmişin kiri. Gözüm kör, zihnim hep tetiktedir. Bugün olmuyor istediklerim. Yanı başımda hep filizlenir bu umulmaz kahır. Yeter bir gün tüm çocukluklarım, silah belinde kalır.
Bir şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kıstırıyorlar seni sokakta. Ördün her köşe başında, ismin her yıkık duvarda. Anlatıp kaldırımlarda kandırıyorlar seni masalla. Kalbin hep aynı çukurda.
Ellerim paspak, ellerim diken. Ellerin yağ, ellerin göğe. Açılmış ellerin niye? Kaçınılmazı görmeyeyim diye bu hülya gözüme perdeyi çeker. Ama bilmiyor ödenmiş bedel. Güneş yarına gebe. Tercümesi zor bir şeye dönüşür yaşam. Bölünür sofran, içinde endişe dövüşür hırsla. Bugün üstümde gökyüzü parlar. Yeter gerçekliğin her gecede şüphe hükmünü sağlar. Kaybolur yastığın, sökülür yorgan. Ah, görmüyor onlar. Bilmiyorlar çiçek koklamayı.
Bilmiyorlar neden kaçtığımı. Bilmiyor kavgayı, bilmiyor aşkı. Her şeye inat, bitmiyor şarkım. Kimse duymuyor alkış. Değişir her şeyin kimliğini iter. Devrilir duvarlar, ismini siler. Bura kimlerin alanı? Ha? Bunlar kimlerin yalanı? Ha? Bugün kirlenir sokağım. Herkes her şeye hazır, ben hazır. Umursamayacaklar incelip kopanı.
Bir şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kıstırıyorlar seni sokakta. Öldün her köşe başında, ismin her yıkık duvarda. Anlatıp kaldırımlarda, kandırıyorlar seni masalla. Kalbin hep aynı çukurda.